Selam arkadaşlar. Biz kahvaltımızı yaptık. Hmm, şimdi de saat on iki buçuğa geliyor. Sıla kucağımda uyudu. İnci ile okula bırakıp getirdikten sonra uyutacaktım ama uyudu. O yüzden İnci şimdi uyanana kadar Sıla'yı okula bırakmayacağım. Ee, babaannemiz de köye gitti. O yüzden hani Sıla'yı da bırakacağım kimse yok. Şimdi İnci içeride. Erik verdim ona. Erik yiyor. Ben de bir tane tadına baktım. Benim dünden enginarım kaldı bir tane. Üstünde de sebzeleri de var. Ee, öğlen yemeği olarak onu yerim diye düşünüyorum. Çocuklara bir çorba yapayım ben. Kemik suyu vardı. Onunla birlikte salçalı, e, şehriyeli çocuklara çorba yapayım. Ee, bir de tavuk baget var. Ya Murat etsiz yemek o beğenmiyor. Ya bana göre mesela atıyorum kara buğdayı yap, tamam mı? Yanına da patlıcan yap mesela fırında veya böyle tencere yemeği olarak. Yeter. Yok bu et olacak yanına, illa et yiyecek yani. O zaman da e, et yiyorsun zaten, anladın mı? Hani bir daha sebzeye bilmem bir şey bir şey böyle hani yemeği fazla fazla olmuş oluyor yani. Bu adamlar neden bu kadar etçil? Yani doğası gereği neden bu kadar etçilsiniz acaba? Lütfen yorumları yazın. Sizin eşleriniz de böyle sürekli et et et, tavuk et. O tarz mı yani? O tarz mı gidiyor gerçekten? Yoksa benimki mi bu kadar etçi bilmiyorum. Arkadaşlar tereyağını, unu ve salçayı kavurdum. Sonrasında erittiğim et şey ay sürekli et diyorum. <laughs> Kemik suyunu e, koydum ve şöyle yavaş yavaş açarak döküyorum.
Arkadaşlar böyle sebzeyi tabana serdim. Şimdi bagetleri üstüne dizeceğim. Salçalı böyle bol baharatlı bir e, sos yapıp sulu birazcık öyle dökeceğim hemen. Arkadaşlar saat bir buçuk şu anda e, bir iki kepçe yaptığım çorbadan içeceğim. Dünden kalan enginarımı yiyeceğim. Sadece bu kadar. Başka hiçbir şey yok e, yanına. E, sadece bunları yiyeceğim. Bunu yerken eğer ki biraz zorlarsa yoğurt koyabilirim <laughs> yanına. E, bilmiyorum. Ama başka hiçbir şey yok. E, onun dışında tavuk e, pişiyor. Yanına da patlıcan közlüyorum. Bir de kabak sotelemeyi düşünüyorum. Yoğurt, patlıcan, böyle kabak karışık yoğurtlu bir şey yapacağım. Bunları yiyelim. Arkadaşlar e, patlıcanları közledim. Böyle poşetin içinde yumuşasın diye bıraktım. E, bir de kabakları böyle çok az zeytinyağında kavuracağım. İkisini birlikte karıştırıp sarımsaklı yoğurt yapacağım. Bu patlıcanları bu şekilde yaptım. Şimdi bunları da içine koyacağım. Sonra sarımsaklı bir de maydanoz mu yakışır acaba? Ee, yoksa dereotu mu? Bilemedim. Ya da karışık koyarım. Bir de e, şey yoğurt. Bakalım. Bu arkadaşlar kahvemi yaptım. Şöyle göstereyim. Ee, dedim ya İnci'yi de okula gönderemedim. O sırada da Sıla uyuyordu. Çünkü e, yemek Sıla uyanınca da yemek e, vardı fırında. O yüzden e, çıkmayayım dedim. En iyisi saat ikiye gelmişti çünkü. Şimdi, o sırada yemekleri bitirdim.
Kefir.
Kefir var mı bakarım. Ondan sonra e, bir Türk kahvesi yaptım. Yanında da böyle kayısı yiyeceğim. Ah, Murat geldi galiba. Evet, Murat geldi. Murat bu arada sen hiç tartılamıyorsun. Sabahları çok erken işe gittiği için tartılamıyor. O bir hafta sonra tartarız bakarız.
Kayısıyla birlikte kahve. Ne kadar uyumlu. İnci. Şimdi İnci inşallah bu tabağı bitirirsin İnci'ciğim.
Ya kapat.
Ee, yoğurtlu kabak ve pat- patlıcanlı e, sosumuz bu şekilde, salatamız hazır. Efsane oldu. Değil mi Sıla? Gel. Gel. Şimdi e, ben iki tane tavuk, patates, böyle gördüğünüze bakmayın dolu dolu. Çünkü şöyle Sıla da yiyecek gördüğünüz gibi. <laughs> Sıla da yiyecek benimle.
Bende hava var.
Hadi otur ama Sıla hiç oturmuyor ya. Hadi otur, hadi otur. Hop bismillah. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ah biber o, biber. Biber. Heh.
Amin.
Hadi.
Demek dua.
Evet hadi dua et.
Yemeğimi yemeden.
Yemeğimi yemeden.
El açtım Allah'ım sana.
El açtım Allah'ım sana.
Yemeğim
Ne oldu? <laughs> Ne oldu?
akıl sağlık doğruluk.
Akıl, sağlık, doğruluk.
İyi huylar var bana.
İyi huylar ver bana.
Yemesem yiyemem.
Yemezsem büyüyemem.
Okuluma gidemem.
Okuluma gidemem.
Güzel güzel yiyelim.
Güzel güzel yiyelim.
Okulumuza gidelim.
Okulumuza gidelim.
Bizi yaratan Allah'a
Bizi yaratan Allah'a
her zaman dua edelim.
her zaman dua edelim.
Amin.
Amin. Hadi bismillah başla.
Bismillah.
Ay Sıla. Sıla ne olur otur anneciğim. Ne olur otur. Otur, otur, otur. Aferin sana. Mam mam mam. Hep eliyle yeme. Şu dönem şöyle bir güzelce atlatsak. Şu kendi başına yemeye başlasa ablası gibi değil mi?
Evet.
Akıllı kızım benim. Bakın bakın ne kadar akıllı, ne güzel tavuk yiyor bak. Bak bak ne güzel tavuk yiyor bak benim kızım. Hadi afiyet olsun. Saat bu arada dört buçuğa geliyor. Bunu yiyeceğiz ve çıkacağız. Bugün böyle anne kız zaman geçirdik değil mi? Hadi bakalım.
Şimdi de cadı. Bunu göster. Sonra bitti. Nam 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 nam.
Sıla. Yiyor musun? Mama mı yiyorsun? He? He. Mama.
Benim tatlı işimin yesin var.